Ataköy'de yangın. Ağaçları yakmışlar yine. Niye arkadan dolanıyor ki bu itfaiye ya? Afet merkezinin hemen sağ tarafı yanıyor. İtfaiye daha yeni geldi. Büyük bir ihtimalle orada piknik yaptılar. Akşam ateşi bıraktılar orada. Ateş de tutuşturdu ortalığı. Ataköy, Mimar Sinan sitesinin hemen ön tarafında afet merkezi var. Afet merkezinin önü. Orada piknik yapıyor gündüz halk. Herhalde orada ateş yaktılar, bıraktılar. Şimdi de tutuştu. Burası bu tehlikeye her zaman gebe.
Belki kasıtlı da olabilir tabii. İtfaiye geldi ama müdahale ediyorlar herhalde. Bizim villaların ön tarafı hemen. Ben şu anda evden çekiyorum bunu. Aleykümselam Mehmet. Yok ya, burada inşaat olmaz Meltem. Burası o orman gibi bir yer yani. Her tarafı ağaç. Burada imar yok yani, imar yok. Büyük bir ihtimalle piknikçiler piknik yapıyorlar burada. Piknik yapanlardan biri ateş bıraktı büyük bir ihtimalle. Maalesef. İtfaiye arka tarafta dolanıyor. Sefaköy tarafından da itfaiyeler geliyor ama Burası sırf yeşillik yani, hep ağaç dolu. Ama sönüyor, sönüyor. Yani su, dumanlar çıkmaya başladı, ateş sönmeye başladı. Basıyorlar suyu herhalde. Ateş, alevler azaldı çünkü. Tam havaalanının arka tarafı burası. Ayamama Deresi'nin kenarı. Osman'ım sağ ol be. Valla villaların hemen ön tarafı. Arada bir yol var yani. Yol olmasa villaları da, villaların içinde de çünkü çam ağaçları var. Yol olmasa oraya da sirayet eder. Benim anlamadığım itfaiye buradan geçti yoldan, arka taraftan müdahale ediyor. Bu yoldan niye müdahale etmedi onu anlamadım ben. İhsan maçı seyrettik, şimdi de yangını seyrediyoruz. Bayağı itfaiye arabası geldi. Söndürürler yani. En az 10-15 tane araç var burada. İtfaiye aracı. Ben evden çekiyorum şu anda. Evin balkonundan. Sağ ol Meltem. Sizlere de geçmiş olsun. İnşallah direnip hakkınızı alırsınız. Sağ ol İhsan.
İyi, aferin Yalçın'a. Ben gittim. Herhalde son 10 dakikayı seyredemedim. 5-2 mi bitti maç? Sedat, Alaaddin'e göster, Alaaddin'e. Bizim villaların önü hemen. Bizim villaların önü Sedat. Alaaddin'e göster. Afet merkezinin hemen sağ tarafı. Oraya dünya kadar ağacı biriktirdiler. Yanacağı olacağına bak. Onu eritmezsen burada bu hale gelir. Memlekette hain dolu çünkü. Sen bu birikmiş kurumuş ağaçları burada bekletirsen böyle bu hale gelir tabii. Evet Tamer'im, afet merkezinin sağ tarafı hemen. Bizim villaların ön tarafı. Orada birikmiş otları biriktiriyorlar yani getiriyorlar oraya, atıyorlar otları. Onları öğütmüyorlar. Ondan sonra bu hale geliyor işte. Hainin biri atıyor şeyi, ateşi. Ha, hepsi yanıyor. 15-20 tane itfaiye şu anda söndürmeye çalışıyor. Yarım saattir daha söndüremediler.
İyi, hayırlı yolculuklar Sedat. Sağlıcakla gelin. Siz gelene kadar söner herhalde. Alevler bitti gibi basıyorlar suyu. Duman çıkıyor şu anda. Ama dipte alevler var. Orada çok o şey vardı. Ağaç dalları vardı çok. Erdal. Erdal. Ne durum? Kasıtlı değil mi? Hainin biri yapmıştır muhakkak. O dalların olduğu yer değil mi? Kuru otların olduğu yer. Onları işte öğütmüyorlar. Öğütseler hiçbir şey olmaz ama işte böyle bekletirsen bu hale geliyor. Kaç itfaiye var?
Var 20 kadar var.
Bak hala geliyorlar bak.
Evet, şimdi söndür Ahmet abi. Hepsi çekti oldu.
Evet, kuru dalların olduğu yer kesinleşti. Bu Bakırköy'de toplanan bu budanan ağaçların dalları burada toplanıyor. Onu sonra Büyükşehir Belediyesi'nin aleti geliyor, öğütüyordu. Aşağı yukarı 15-20 gündür, bir aydır bunlar burada birikti. Hainin biri de oraya attı ateşi, böyle yaktı işte. Sedat, ağaçlar değil, o kuru dallar var orada yerde birikmiş kuru dallar var. Büyükşehir'in getirip öğüttüğü dallar var. O dallara atmışlar herhalde ateşi. Orası yanıyor büyük bir ihtimalle. Yani tabii biraz etrafındaki ağaçlar da gitmiş olabilir. Evet Osman, müdahale ediyorlar. 15-20 tane itfaiye aracı var şu anda. Söndürürler yani, biter biraz sonra. Dumanlar çıkıyor çünkü. Ateşi bastırdılar yani.
Aynen aynen Sedat, orası işte. O ara. Valla söner diyoruz ama sönmüyor da yani. He. Çok orada çünkü çok birikmiş dal vardı, kuru dal vardı. Hepsi gitti. Artık akıllanırlar. Burada bu dalları biriktirmezler. Çünkü Türk milleti olarak biz aynı şeyi hepimiz yapıyoruz. Bir iş bittikten sonra akıllanıyoruz. Yapı meydana geliyor, ondan sonra akıllanıyoruz. Her işi ondan sonra. Müsilaj da öyle mesela. <laughs> Yapıp biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. Ondan sonra her tarafa yayıldı mı ondan sonra müdahale ediyoruz. Daha önce müdahale etme yok. Görmüyoruz yani. Görmezden geliyoruz. Ülke olarak böyleyiz yani. İyi akşamlar Meltem. <clears throat> Şaka gibi ya, şaka.
Tamer'im ağaçlarda bir şey yok. Orada biriken kışın budanan ağaçları orada biriktiriyorlar. O ağaçlar yanıyor yani. Biri kesilmiş ağaçlar yanıyor. Bu sağlam ağaçlarda bir şey yok. O biriken ağaçları büyükşehirin aleti geliyordu buradan şey yapıyordu, gübre haline getiriyordu. Onu gübre olarak kullanıyorlardı. Tabii onlar gitti işte bak basıyorlar suyu, duman nasıl çıkıyor. Ama sönmüyor da yani, sönecek gibi oluyor, sönmüyor. Çok çok kuru dal vardı orada çünkü. Dağ gibi öbek öbekti, çoktu yani. Onların hepsi yanacak büyük bir ihtimalle. Daha herhalde 1-2 saat daha sürer böyle. Yok yok, etrafa sıçrama yok. Ağaçlarda bir şey yok yani. O kuru kuru ağaçlar yanıyor. İtfaiye en az 20 tane itfaiye var içinde yani etrafında. Basıyorlar şeyi, suyu. Bir duman çıkıyor. Ondan sonra tekrar alevler yükseliyor. Alevler sönmüyor yani. O kuru dallar bitene kadar büyük bir ihtimalle yanacak burası. Bak bu anda bir uçak kalktı. Ha, uçak da gidiyor. Yanından geçti gidiyor uçak.
Bak bu uçakta şeye gidiyor. Yeni havaalanına gidiyor şimdi. Bizim buradaki Atatürk Havaalanı'nın üstünden pistten geçiyor. Yeni havaalanına inecek.